Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk kutu açılış videom. Eksiklik veya gözümüzden kaçanlar için şimdiden özür dileriz. Bilgisayarımız Asus marka X515EP modeli 11. nesil i5 1135G7 8 GB RAM 512 GB SSD ve ona da artı olarak 32 GB OPTANE bellek bulunmaktadır. MX 330 2 GB DDR5 ekran kartımız bulunmaktadır. İsterseniz şimdi kutu açılışına başlayabiliriz ama öncelikle fiyatından bahsedeyim. Biz Vatan Bilgisayar'dan aldık. 9399'dan 7699 TL'ye indirime girmiş. Biz de hemen satın aldık. Ve arkadaşlar artık bilgisayarımızı açmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi bilgisayarımız Asus marka. Asus'un arkadaşlar bir güvenlik şeyi var burada. Etiketi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi yavaştan açmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar şuradan haydi bismillah diyelim. Açtık arkadaşlar. Şöyle bilgisayarımızı yatıralım. Şöyle açalım bilgisayarımızı. Haydi bismillah. Açtık arkadaşlar bilgisayarımızı. Hemen bize bir şey karşılıyor kutu. Onu da hemen açalım. Bu sefer de beyaz bir örtü karşılıyor. Hemen şuradaki şeyimizi de açalım. Burada bir şarj apartımız var. Hemen şöyle açalım. Şöyle göstereyim size kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama gördüğünüz gibi şurada Asus marka adaptörümüz burada. Şurayı örtelim bir daha. Şimdi asıl olaya geldik. Şöyle bilgisayarımızı çıkaralım da. Bunu nasıl çıkaracağız? Asıl bence şey burada olması lazım. Soru. Buraya bir aralık koysalarmış çok harika olacakmış. Şuradan biz bilgisayarımızı alalım ve gördüğünüz gibi kutumuzun içi bu kadar. Bilgisayarımızı arkadaşlar aldık ve bir de bilgisayarımızın altına bakalım. Altında da garanti şeyleri falan olması lazım, belgeleri. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi 3 tane şey bizi karşılıyor. Başka da bir şey yok. Şöyle bir kutumuzu uğurlayalım. Hop. Ve arkadaşlar burada da kullanım broşürümüz arkadaşlar var. Burada da arkadaşlar iki tane kullanım kitapçıklarımız var. Hemen şunları biz kaldıralım. Ve bilgisayarımızı aldık arkadaşlar. Şöyle ben elime alayım. Şöyle örtümüzden çıkaralım. Ve arkadaşlar bilgisayarımız şöyle önü. Burası da arkası arkadaşlar. Bir bilgisayarımız arkadaşlar bu.
Şöyle arkadaşlar, bilgisayarımızı açalım. Şöyle gördüğünüz gibi bilgisayarımızın şey kısmı da böyle, iç kısmı da şöyle örtüsünü de çıkaralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bilgisayarımız harika bir şekilde gözüküyor. Zaten en başta da arkadaşlar söylediğimiz gibi Nvidia ekran kartı var ve i5 işlemcisi var. Şöyle bilgisayarımızı açalım. Bilgisayarın burada açma tuşu arkadaşlar burada. Bastık ama açılmadı. Arkadaşlar, bizim de şansımıza bilgisayarımızın şarjı arkadaşlar yokmuş. Biz bilgisayarı hemen şarj edip sonra da oyun testlerimize devam edeceğiz.